Kaldığım yerden devam ediyorum. GTA San Andreas'in 4. bölümü. En son gittik, boks öğrendik. Cesar Vialpando ile tanıştık. Bizi yarışa çağırdı. Ama benim kriterim şu. Önce Sweet'i bitirdik, sonra Big Smoke açıldı, Ryder açıldı vesaire. Onların görevini halledeceğim. Ryder yakın, o yüzden Big Smoke'a gidelim direkt. Big Smoke'tan yapalım, bir de Ryder'dan yapalım görevleri. Ya böyle böyle hızlandıralım. Ryder'la büyük ihtimal silah çalacağız. Yaşlı bir dededen. Big Smoke'un görevini pek hatırlamıyorum, ne yalan söyleyeyim. Ya Vagos çetesini saldırıya sokacağız. Vagoslarla saldırıya gireceğiz. Bilmiyorum artık. OG Loc ha. OG Loc'la tanışıyoruz burada. Bizim hamburgerci eleman ile.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past 3 weeks, right?
<laughs>
<laughs> Yeah.
I know.
Hey.
Hey, CJ.
Hey, what's up, CJ?
What's up?
What's up, man? Wanna go to prison?
What?
<laughs>
Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late.
Evet. Oglok. OG Loc. Gidelim kurtaralım. Kurtaralım OG Loc'u. Kurtaralım demişim lan, pardon, adam hapisten çıkıyor. Adam bir hapisten alalım.
Good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little tense.
Don't worry about it.
<laughs> Hey, it ain't Jeffrey no more. It's OG Loc.
OG Loc.
OG Loc.
Oh, yeah, he's a real gangster now.
<laughs> I see.
<laughs>
And what'd he do?
Anything he can get thrown in jail for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit.
Rapçiyim diyor. Rapçilerin aslında geleceğini buradan belli etmiş ya şey. Oyun.
What's your problem?
Hapse girdim, şunu yaptım, bunu yaptım falan muhabbeti.
Hey, there that fool go.
Look at this fool, man. Perpetrate like he bad.
<laughs> Tipe bak.
Think he hard. Look at him. <laughs> I know that fool can't be serious.
Boy, I tell you. Hey, what's happening with you, Jeffrey?
Hey, man, it's OG Loc, homie. OG Loc.
My bad. How was it though, homie?
Man, what you think? How was it?
Hey, chill out, dude. So what you want to do now?
Man, I gotta kill some chola motherfucker. He was dissing me, man.
Hey, Jeff, I thought you was going to, college. <laughs>
Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap.
Man, why don't you stall us out with that shit and get in the car? Fool.
Çocuk daha ya büyük ihtimal OG Loc. Uykum var ha. Uykun mu var?
What's your plans, big gangster? Now you a free man and all.
Uyu abicim, uykun varsa.
Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job.
Motherfucker always trying to keep a player down.
You got that right. Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician.
Coming up in the world, huh?
Just a stepping stone to greatness.
These motherfuckers is
Abi senin bu A mı B mi dediğin olay neydi peki? O G Loc. Bu arada bak sürüş seviyesi yükselene kadar iki elle kullanıyoruz. Yükseldikten sonra tek ele düşüyoruz. Bu da bir bilgi.
Man, this is the spot.
Ain't this Vagos hood?
Man, I don't give a shit. I'm gangster.
<laughs> Come on, let's leave Loc to deal with Casanova.
Hey, I'll stick with Loc.
Okay, cool. I'll see you guys back on the set.
Oh, shit!
Your vehicle appears to be in the way.
Loc bir de var ya çoluk çocuğun peşinde koşuyoruz ya.
You're violating my space, baboso.
Tam görevi hatırlıyorum ya.
Freddy, I've come for you, you motherfucker.
Hey, Loc, hold up.
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of muchachas on the outside. I don't need your scrawny ass.
Man, ignore him. CJ, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster.
You dropped the soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes.
Da bunu mu düştü?
Hey, motherfuckers making a run for it.
Hey, Loc, get back here, nigga. You crazy.
Hey, yo, back off me, CJ. I gotta protect my rep.
Biz niye kovalıyoruz ki ya? Yavşak uğraşsın dursun.
Ooh, chase me, chase me.
Bizim eleman bunu vuramaz. Ben de bu motoru iyi süremem.
Come on, honey, I'm losing my patience.
Bebeğe bak lan, hem iyi motor kullanıyor hem... Ha, fake unuttuk ya. Oğlum adama bak. 3 kişi öldürmüş.
I like the fast ass, not the slow ass.
Bizim o Loc ipne galiba.
Damn,
Bunun sürüşüne bir bak.
I thought you were keen, cute buns.
Catch me if you can.
Biz bunu yakalayamayız ki böyle giderse. Ya ork çocuğu seni ya. O kadar görevde gitti bizi buldu ya. Freddy'yi yakala öldür. Yavşağa baksana.
Yoo-hoo, over here.
You want something, G?
Atla lan.
You like my
Nereden gitti bu? Bizim motor da alev alıyor ha.
Cooey, Jeffrey.
What you doing, CJ? I'm on parole.
Abi polis eksikti.
You crazy fool?
You know I love the thrill of the chase.
Bize de bir bu eleman sıkmıyor ki anasını satayım.
Hey, baby, move those sweet cheeks.
Kuş. Dokunduğumuz gibi uçurdu bizi.
Easy on the civilians, CJ.
Öldür artık şunu ya.
Gotta show a little bit more enthusiasm, darling.
Yan vere vere dönüyor bir utanmadan.
Ah, he's broken my heart. Get him, boys.
Yo, I'ma kill that loudmouth motherfucker. Your ass is mine. Oh, no, no, no. I didn't mean it like that.
You want to get some
CJ, help me out here. Don't you say a damn thing, CJ.
Abi polis geldi arkamıza.
Was you lonely, Loc? Hey, I like a nice mustache myself.
I keep it real, unlike you fake-ass motherfuckers.
Come on, gangster. Let's get back to the Grove.
Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn job.
Whatever you want. You want to ride anyway?
Sure thing. Let's roll.
Ha polis ensemizde ya.
Hey, take me to the burger shop in Marona Beach.
Atla lan.
I give up now if I was you. You're the boss.
'Cause I'm keen with the hygiene on a mission like a super technician, baby.
Do I look like a coward, huh?
Get on with that shit, man.
Atla lan. Polis motoru daha hızlı olur bizim için.
Look at you, all muscly and shit.
Man, I got 17s on a hang.
You could have did that out here.
Because I did it in the joint, it's real now.
Yeah, I guess it is, gangster.
Buradan gitmek daha yakın olabilir sanki. Kapatamıyorum lan sireni. Kapattık sonunda ya. Aha. Galiba cortlayacağız ya. Lan atla atla.
Don't fuck with Loc Grove.
Oğlum bizi yakalattıracaksın ya. Eşek seni. Burada bir yıldız var mıydı? Yok. Ben yanlış hatırlıyorum galiba. Bu da şurada.
Looking for a problem?
Yokmuş. Aman aman aman. Ben en iyisi dengesiz hareketler yapmayayım. Üf, şu elemanı bir bırakalım biz.
Fat people make me
Thanks for the ride, CJ. Don't be a stranger, fool.
Yeah, for sure. I see you around.
Like a quarter pound. Later.
Biz ne yapacağız? Ha, iki yıldız gitti mi? Güzel gitti. Eve kaç para istiyor acaba? Gidelim mi bakalım hocam. Çok istiyordur büyük ihtimal ama 10.000 dolar. İmkanı yok bizim 10.000 dolar bulmamızın. Gidelim en iyisi biz kendi mekanımıza. Oradan bir save alalım. Öleceğiz yoksa. Baksana şuna. Ulan hamburger yiyebilirdik aslında o Cilok'un orada.
Can we fast forward?
Evet, yayında da kimse yok var ya, saat 3.30 oldu. Yemekçimiz neredeydi?
My first
Şurada. Tabii yemek yemenin de şeyi yani zamanı. Bizim eleman gitgide zayıflıyor, zayıflamasın.
What do you want?
Ver kardeş 2 dolarlıktan gömelim biz.
Nice and cheesy does it.
Hem canımız fullensin hem de
We stack 'em high, sir. Here, next.
bir daha alırsak kusacağız galiba. Yeter. Zayıflamayalım.
These perpetrating whores out here can't see me.
Move it or I'll total it.
Save'imizi alalım. Bir görevde Sweet'ten yapalım. <clears throat> Sonra salla Kerim. Şuradan bir silah daha alalım hocam. İnşallah silah gelmiştir.
Well, he say he taking me to Ventura.
Bakayım. Gelmiş, nice. 50 mermi daha aldık. Ryder bizi ne görevine götürecek acaba? 12 ile 20 arasında gel kardeş, sen de çok şey istiyorsun.
My pimp feet does the best.
Bu uyusak kaç saat geçiyor? 2 kere falan uyuyalım. 12 yine olmadı. Tamam, bu bizi hırsızlık görevine götürecek galiba ya. <clears throat>
Is you clumsy?
My wife up and left for San Fierro.
Bak bak bak, neler neler ekiyor acaba.
Damn.
Man, what you doing? Digging graves?
Ne koydu acaba?
Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
My homie LB, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need.
Allah Allah.
Not that old school Emmett bullshit neither.
Bak bu silah soygunu işte.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Damn! Man, you want some of this?
Nah, man, I'm cool on that. Where we going?
This tilt overlooking East Beach. Better yet, we better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed.
Yeah, I'm feeling that.
Yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look!
Get in, fool.
Evet, hırsızlık kamyonu burada. Bu oyunda hırsızlık da yapılabiliyor. Belki biliyorsunuzdur. Size gösteririm ben. 8 dakika süre veriyor bize.
Where is this old motherfucker? When the hell is he?
Relax, man. We ain't there yet.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mr. Right.
Shut up.
You can't stop me.
Who can't?
Whatever.
Hayır, gireceğiz. Gün doğmadan silahları alıp çıkacağız.
Hey, I'm not the man.
Bizi hep soygunlara götürüyor ya. Askeri bölgeye gidiyoruz, orayı soyuyoruz falan.
They better move.
Şöyle koyalım. Bizim için daha kolay olsun.
Don't be a cobarde.
Let's storm the place.
Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Bizim CJ'nin tipe bakın.
Yeah, I got it ninja style. Right. Come out, you old bastard.
Shut up!
He can't stop me, you buster, Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch. Get out my face.
Hocam W ve alt tuşuna basarak yavaş yürüyoruz. Aynen L alt tuşu. Bizim eleman uyanırsa cortluyorduk galiba. Creative biri burada. 3 kutu almamız gerek minimum. Aman evde ne ararsan var dayı baksana. Lan B tuşuna basacaktık.
Keep it coming, CJ.
Mutfaktakini alalım. Vaktimiz çok zaten daha ya. Adamın horlama şaka mı? Böyle şöyle de gidebiliriz aslında. Bak. O yüzden gerek yok. Sinsice ilerlettiriyor bizi.
What I tell y'all? We making a killing.
Kutunun biri de yukarıda. Adamın dibinde olması lazım. Ha, burada da var, adamın yanında da var gerçi. 5 dakikada biz bayağı bir kutu daha alırız gibime geliyor. Ne diyorsunuz? <clears throat> Acaba fazla kutu alsak fazla para alır mıyız?
You a natural housebreaker, homie.
Bizim CJ'de ne ararsan var ya. Bir kutu bul ya da traka yüklediklerine git. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Burası açılıyor olabilir. Açılmıyormuş. Eleman yanına bir gidelim mi? Ne diyorsunuz? Görseli gördünüz mü? Yukarıya in çık, fazla dakika harcıyoruz ha.
There's plenty more in there, homie.
Zor olanları aldık. Pardon, zor olanlardan 2 tane kaldı. En zor olanı aldık ama. Hep aslında 2-3 tane alıp bırakıyordum ama bu sefer hepsini almak istiyorum. Umarım geri götürürken dakika sıkıntısı yoktur. Eğer götürürken de dakika sıkıntısı varsa sıçtık. <laughs> Neyse, onu da öğrenmiş oluruz ya. Öğreniriz en azından. Saat 3:36 oldu.
Take him for everything you can get.
Eyvah.
Get off my ridge, you Viet Cong bastards!
Oğlum silah değiştirirken alt tuşu gitti. Bir an aklım gitti lan. Vallahi bir an aklım gitti. Ay Allah'tan Vietnamlı falan dedi. Yoksa nanaydık yani. Allah'tan sonuncuyu adamla odaya saklamadık. Kapı açılıyor ama açılmıyor, okey. Bütün alınabilecekleri aldık o zaman. Evet, ne yani yok, bitirdik. Tükettik adamlar.
All right, now we straight. LB got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
What? Man, I give up the water if you give up being a buster.
Hold it right there, homie.
Villanın orada diyor. Bizim bir depomuz var diyor.
Buster?
Güvenilir.
Forget it.
<clears throat>
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Did I hear something? Sound like the buster complaining again.
Man, this is childish.
Man, I ain't talking to you no more, fool.
Get this cachondeo on the road!
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Şimdi bize hırsızlığın yerini söyleyecek. Buraya arabaları koyacaklar. Biz buradan arabayı alıp gidip evlere hırsızlık yapacağız. Oyun arkadaşlar, bilginiz olsun.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, Holmes. Just think about what I said.
Bize iyi bir para vermesi lazım diyeceğim. Vermedi. Yavşak.
Move your shit out of my way.
You down with the families is just a bitch, homie.
Bunlar alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz.
For sure, I roll.
Alabiliyormuşuz. Madem birini spreylesek acaba para vermiyor, okey. Neyse, denk geldiğimizi çizeriz.
That's your federal.
Çok yürüyoruz ya. Şuradan bir araba alalım. Gidelim. Zaten oyunun ismi araba hırsızlığı.
That ain't how families dress, homie.
Atla lan. Atlamazsan atla kardeş. Mehmet'e de uğrayabiliriz. Bir silah alalım. Mehmet bize bir tabancadan başka bir şey vermiyor zaten. Ne olsun. Buraya gelmişken şunu da çizelim. Bunu da çizeceğim ulan. Boş gitmeyelim en azından. <laughs> Bunu %100 save yapabilir miyiz ki? Bizi çok zorlar ama bir %100 save'e gideriz bundan.
You out your mind?
Look out!
Öncelikle şunu çizelim oğlum biz zaten. Dibimizdekini çizmemişiz. Hayırdır lan, ballalara bak.
Come on, man.
Save almadan önce silahımız var mı acaba? Bir bakalım mı? Ya da save aldıktan sonra mı ortaya çıkıyor acaba silah? Onu da öğrenmiş oluruz diyeceğim. Silah varmış, okey. Biz silahımızı alalım. Ya hilesiz oynanınca arkadaş <laughs> mecbur kalıyormuşuz böyle şeylere. Evet, bu bölümün sonuna gelebiliriz buradan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kardeşiniz yoruldu. Bu videoları yarın yüklemesi de var. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Videoyu kapatalım hocam.